Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Yine geldim, davarı çıkardım ormanlara. Bakalım bugün bizi neler bekliyor? Nelerle karşılaşacağız? Açık konuşmak gerekirse her zaman olduğu gibi bugün de bir planım yok. Tek amacımız hayvanların karnını doyurmak. Hayvanlarımızın karnını doyururken de sizlere bir şey gösterebilmek. YouTube'da da bir amacımız yok. Sadece memleket hasreti çekenlere birkaç güzel bir şeyler gösterip onların memleket özlemini giderebiliyorsak ne mutlu bizlere. Bir Allah razı olsun deseler yeter. Şu günlerde şu soru çok sık sorulmaya başladı arkadaşlar. YouTube'dan para kazanıyor musun falan diye. Açıklayacağım arkadaşlar en yakın zamanda onu detaylı bir şekilde. Ben demiştim gizliyi saklıyı sevmem. Kaç para kazanıyorsam, para kazanıyor mu? Ne olması gerekiyorsa hepsini anlatacağım. Hem yeni gelen kanallara bir bilgi vermiş oluruz. Hem de YouTube işine girsem çok para kazanabilir miyim? Bir videodan ne kadar para kazanırım? O bir çok merak edenler var. Bu işi de yani çok şeffaf bir şekilde yapan yok. Tamamen üstü kapalı bir şekilde anlatıyorlar. Sanki çok önemli bir şeymiş gibi. Söylesene kardeşim yani kaç para kazanıyorsan söyle. Bunun söylesen ne olacak, söylemesen ne olacak? O yüzden zamanı geldiğinde bunu da açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte davar gidelim bakalım. Hadi bakalım siz de bana eşlik edin. Oo! Gidiyoruz Karadeniz ormanlarına. Oo! Tek dişi kalmış canavar kızım benim. Fazla yukarı açılma. Fazla yukarı açılma. Fazla yukarı açılmayın. Sonra sizi durdurması imkansız olur. İmkansız. Yo! İşte karşınızda Karadeniz ormanları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yemyeşil bir manzara. Tabii şöyle bir şey. Her sene olduğunun 3'te 2'si bile değil arkadaşlar. Emin olun buna. 3'te 2'lik bile orman yok. Yani 3'te 2'lik diyorum. 3'te 1'lik bile. 3'te 1'i bile yok. Niye diye soracak olursanız İşte yağmurlar arkadaşlar, yağmurlar gelmedi. Yani çok geç geldi. Soğuk oldu, ağaçları yaktı. Doğru düzgün bu sene hiçbir meyve olmayacak gibi. Aha düştük. Sü. Aşağı gel kızım. Otlar çok çıkmadı. Sü. Yani emin olun, buralar balta girmemiş ormanlar gibiydi. Yo. Aşağı gel. Yo. Bu arada arkadaşlar kuşlar uçmuş. Hani size bir kuş göstermiştim yani kuşlar yavruydu da. Onlar uçmuş. Anneleri burada hala karnlarını doyuruyor büyük ihtimal. Buralarda ötüyorlar çünkü. Büyük bir kuşmuş arkadaşlar. Cebecirik demiştim. Muhtemelen ya cebecirik ya da böyle büyük bir ot kuşları oluyor onlardan. Şşt. Uçmuşlar artık. Çünkü tüylü zaten bayağı bir artık vakitleri dolmuştu. Tüyleri çıkmaya başlamıştı bayağı bir. Artık özgürler. Ama özgür bile olsalar sanırsam anneleri onlara dışarıda iyice uçum yapana kadar, kendi başlarına bakabilecek kadar anneleri babaları bakıyor büyük ihtimal diye biliyorum. İşte annelik babalık böyle bir şey. Evet arkadaşlar bakın şu ormanın sıklığına bakar mısınız? Yani bir şey görebilmek imkansız yani. Bakın. Şuradan bir dere geliyor. Bir tek derenin olduğu yer açık. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde. Şu ağacı göstereyim arkadaşlar. İşte buna endirek diyoruz biz. Bu endirek. Bunların meyveleri normalde yeniliyor arkadaşlar şunlar. Bunlar şu an çiçek büyük ihtimal de kırmızı kırmızı meyveler oluyor. Tatlı da bir şey ama çok yemek de tehlikeli, öldürüyor arkadaşlar. Yo! Yazım gel. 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 Bizim şeyler bunlar. Böyle davara uyum sağlamayan. Bugün oruçluyum. Böyle argo bir kelime kullanmayacağım. Saflar arkadaşlar. Bizim saf bunlar. Hadi. Evet. Biraz ormana girelim. Görüntü için arkadaşlar. Hani görüntü kalitesi bozulursa yapacak bir şey yok. Şimdi hareket zamanı.
Nasıl yerlerden geçiyorum. Biraz bana eşlik edin diye yani. Biraz hızlanmam lazım. Davar gütmek kolay mı? Kolay. Evet, çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi köpeğim Zalım da hayret yanıma geldi. Aslında o yanıma gelmedi arkadaşlar. Bugün ben Zalım'ın gideceği yerden gidiyorum. Çünkü Zalım genelde davarın üst tarafından gider. Tam da bu yolu kullanıyor zaten. Bugün ben üst tarafa geçeyim dedim bak. Geçiler uçtu arkadaşlar, uçtu. Wow! Nereye lan? Bir yola girdi mi hiç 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 hiç. Yani umurlarında bile olmaz hiç. Yo! Yazım gel. Gel. Biz o 3 tane saftiriyi beklerken keçi nereye gitmiş? Aha. Aha. İşte arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bu kadar yaprağı bırakıp yani bu yaprağı yemiyorlar, gidiyorlar. İşte o yüzden önünü geri çevireceksin ki davar yayılacak, duracak. Yani bakın şu an. Wow! Tam kurdun böyle ağzına etmişler. Wow! Bakın 2 dakika, hemen hemen 2 dakika 3 dakika içinde arkadaşlar ne kadar bir yol yaptığımı siz gördünüz. Ormanın içine beri son sürat. Güneş geliyor ama yapacak bir şey yok. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Kamera odaklarsa. Üst tarafta geçi var bakın. Ha, şuradan. Şurada beyaz şimdi geçecek. Bakın Zalım da oradan gidiyor zaten. Oğlum, oğlum. Şimdi arkadaşlar ben aşağıdan normalde ya en üst tarafından gitmem lazım. Ya da alt tarafından gidiyorsam bile yarda durmamam lazım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size tehlikenin, o büyük tehlikeyi. Allah korusun ölürsünüz arkadaşlar. Ya da bacağı kırarsınız ya kolu kırarsınız. Şimdi bu geçiler, bakın üst tarafta geçi var arkadaşlar. Geçiler üst taraftan geçerken ne yapıyor? Taş yuvarlıyor arkadaşlar. Ayaklarının altından şöyle aynen bakın.
İşte böyle taş gidiyor arkadaşlar. O taş da bir zaman sonra öyle bir hız alıyor ki arkadaşlar. Yani Allah korusun ormanda kafanıza mafanıza bir inse, yani kafaya mafya inse yaşama şansınız yok arkadaşlar. Saatte kaç kilometre hızla geldiği belli değil. Yani affedersiniz de o hızda fındık kadar taş bile olsa sizi öldürmeye yeter yani, kurşun gibi. Buna da dikkat etmek lazım. Ay! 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 Wow! Şimdi ormanın ocağına girdik arkadaşlar. Bugün hep köpek möpek videoları artık sıkmaya başladı. Davar izleyelim, davar. Bizim kanalımız davar kanalı, köpek kanalı değil. Ama köpekler de bizim olduğu için mecbur onları da göstermek zorunda kalıyoruz. Şimdi ormana girdik bakın arkadaşlar. Tabi kamera hani hareket ettiğim için siz çok kaliteli bir şey izleyemeyeceksiniz ama 720'de izlerseniz bir şeyleri fark edersiniz arkadaşlar. Zaten önemli olan görüntüden çok benim konuşmam diye düşünüyorum. Çünkü hayal gücünüzü de kullanabilirsiniz. Ben konuşup anlattığım zaman. Şimdi sıklık ormana girdik. En başta geçilerdeki çanın önemi. Hele de bizim Karadeniz ormanında arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz lan kardeş geçinde zaten 10 tane çan yok diyeceksiniz. Doğru. Çok bir çan yok ama arkadaşlar belli geçilere takıyorum. Çünkü geneli oğlak olduğu için yani taşıyamazlar takacağım çanları. Onlara eziyet olur. O yüzden çan takmıyorum. Geçilerin zaten büyük geçilerin çoğunda çan var. Hani böyle bellidir o çanlı geçiler genelde ya sürünün önden gider ya arkasından gider. Sürünün liderleridir onlar. Şimdi ben az öteyi göremiyorum arkadaşlar. Yani şu öteyi göremiyorum neyin ne olduğunu. Çanı duyuyorum. Mesela geride geçi mi kaldı? Ha yani Allah da nasip etmeyecekse etmez arkadaşlar. Senin 100 tane geçin vardı. İşte atıyorum 50 tanesinde çan vardı. O 50 tanesi ayrılır. 50 tane ikiye bölünür arkadaşlar. O ayrılan 50 tanenin hiçbirinde çan olmaz. O zaman ayvayı yedin işte. O zaman şeye bastığın zamandır işte.
Yani ayak sesini falan çok anlayamazsınız arkadaşlar yani. Yani bu dağlarda ayak sesini dinleyin, onu dinleyin, bunu dinleyin, öyle şu. Çanı duydun duydun, duyamadın, ayvayı yedin. O yüzden bu ormanlarda çan olmazsa olmaz. Biz çoban için de olmazsa olmaz. Kimisi açık arazide giderken zevk için takar. Biz ihtiyaç için takıyoruz arkadaşlar. Çan çok önemli. Daha önceki videolarımda zaten genel olarak anlatmıştım çanın önemini. İşte ayrılan keçiler için de önemli. Çoban için de önemli. Çanın her şeye faydası var. Yani aslında sürünüzde ne kadar çan olursa o kadar iyi. Tabi biraz başınız ağrır. Tang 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 kilise çanı gibi öter arkadaşlar. O yüzden başınız ağrıyabilir çok takarsanız. Şimdi şöyle bir şey, ormanda bağırıyorum arkadaşlar sürekli. Fark edersiniz. Hem keçi ayrılmasın diye hem de kurt kuş yaklaşamasın diye. Gerçekten çok etkili oluyor. Ne zaman susarsam o zaman kurt yaklaşabiliyor davara. O yüzden avazın çıktığı kadar bağırmak lazım. Evet, şimdi orman yoluna geldik arkadaşlar. Bakın burası orman yolu. Güneş de kameraya dik vurmaya başladı. Arkadaşlar ben diyorum hani diğer böyle çobanların genel olarak birçoğuna göz gezdiriyorum yani. Hani bizim arkadaşlar o gözümün önüne geliyor. Yani kanalı açmadan da önceden de takip ediyordum bazılarını. Şöyle bir şey, yani kimse de doğru, kimse de bizim arazi yok. Bizim ormanlar yok yani. Karadeniz bir başka. Zaten Karadeniz'in sevilmesi de bu yeşil doğası arkadaşlar. Evet. Yani kamerayı çalıştırdım şu an bakın. 12 dakika oldu. Nereden baksanız bir 5 dakika, 3-4 dakika orada konuştuk. Yani 7-8 dakikada arkadaşlar yaklaşık 600-700 metre yol yaptık ve bu yol inişti çıkıştı, siz de eşlik ettiniz. Şimdi nereye geliyorum arkadaşlar? Bu video biraz uzun olabilir. Olsun, hiç sorun yok. Bugün de uzun video olsun. Evet, bugün zalımı biraz enerjik buldum. İyi maşallah, biraz kendine gelmiş. Zalımın arkadaşlar pamuğu getirmem iyi oldu. Zalımın zayıflaması gerekiyordu. Çünkü çok kiloluydu. Çok bakıyorduk. Biraz bu ara yağlarını eritti.
Arkadaşlar ben de yoruldum. Oruçlu oruçlu. Yani şimdi diyeceksin kardeş soluk soluğa kalıyorsun sen çobansın kalmaman lazım diye de. Arkadaşlar makine değiliz biz de insanız. Ha sigara falan, alkol, sigara hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Bir kötü alışkanlığım yok ama yine de bir harlıyoruz arkadaşlar. Sıcak şu an, yani bunaltıcı bir hava var. Evet arkadaşlar nereye geldim? Ormanları görüyorsunuz. Şimdi telefonumun modunu değiştireceğim arkadaşlar. Sporda çekiyordum. Evet. Yine geldik malikanemize. Şu dağların güzelliğine bakın. Sıra sıra. Gerçekten muhteşem, muhteşem. Davarım yayılıyor. Müthiş bir şekilde. Manzara çok güzel. İşte davarı bu yüzden seviyorum. Şöyle biraz göstereyim sizlere. Şurada bir kuş var. Ötüyor orada. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Evet arkadaşlar, havada hava basık ve görmüş olduğunuz gibi ağaç poleni mi diyorlar onlara, neyse işte arkadaşlar. Şu an ağaçlar müthiş bir şekilde tozuyor. Çam ağaçları olsun, ardıç olsun. Yine dediğim menengiç diye geçiyormuş. Biz karaçtık diyoruz. Onlar olsun. Yani tozuyorlar arkadaşlar. Ve bu toz da hafif bir rüzgarda boğazlara gidiyor yani. Kötü ediyor insanı. Oruçlusun, oruçlusun bir yandan. Yani astım mastım hastaları için çok sıkıntılı bir dönem bu ara. Çünkü o tozlar gayet yani çok can sıkıcı. Kaşındırıyor da arkadaşlar. Biraz kaşındırıyor da. Şimdi gösterebilirsem, öyle tozan bir ağaç varsa göstereyim. Genellikle hani şu an Galiba şununla tozuyordu arkadaşlar. Bakalım tozacak mı? Yani çok belli olmuyor arkadaşlar ama. Evet, bakın tozdu. Bu tozdu arkadaşlar. Şöyle yapayım. Görüyorsunuz. Tozuyor bu. Sarı sarı arkadaşlar. Sarı bir toz. Gerçekten insanın boğazına gittiği zaman hem öksürtüyor hem de çok can sıkan bir toz. Yağmur yağsa bunlar şey yapıp kaybolur arkadaşlar. Akar gider. Hava da çok güzel olur. Ama hava durumuna bakıyorum. Bir damla yağış yok. Yaz ayı gibi. Hele de bu ara arkadaşlar 33 dereceleri 35'i gösteriyor yani. Dün aşırı sıcaktı. Yani adamı sallıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, sıcak. Allah kolaylık versin. Bizim yine dinlenme şansımız oluyor. Hani öğlen arası ama öğlene gitmeyen çobanlar da var. Onların işi çok sıkıntı. Yani sıcakta. Gerçi sıcakta da var yayılmaz. Onlar da bir gölgede oturuyorlar ama yine de evi tutmaz yani. Sıkıntı. Oo! Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Davarımın karnı doymaya başladı. Yani çok bir şey kalmadı. Artık yavaş yavaş bir iki saate koya doğru gideriz arkadaşlar. Koya gidene kadar ara ara video çekeceğim. Evet. Yavaştan koya gidiyoruz arkadaşlar. Biraz daha koya yaklaştım. Görmüş olduğunuz gibi. Yukarılardaydım. Şuralardaydım arkadaşlar. Oralardan geliyorum. Yavaş yavaş. S, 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 hey. Wow. Ay, ay, ay. Şşt. Right. Karnınız doydu, kalkışıyorsunuz. Oh. Hey. Şşt. Mekeçi. Hemen geliyorsun Mekeçi. Adına da alıştın ya sen. Mekeçim benim. Anneni kurt yedi ama maşallah sen gayet sağlıklısın. Sana baktık. Sana torpil geçtik Mekeçi.
Me keçi, me keçi. Yo. Yine güneşe ters yakalandık ama yapacak bir şey yok. Oo. Şu yaprağa bak ya. Oo. Bakın arkadaşlar. Bir yerde davar olup olmadığını ağaçlardan bile anlayabilirsiniz yani. Yani kalaba da var arkadaşlar. Yani çok davar olup olmadığını. <coughs> Elhamdülillah. Evet, bu hapşırığı arkadaşlar o bahsettiğim polenler yapıyor büyük ihtimal, o sarı şeyler, tozlar. Alerji mi var, neyim var bilemedim. Şimdi şunu anlatayım. Eğer ağacın belli bir kısmında yaprak yoksa bilin ki arkadaşlar o mevkide davar vardır yani. Çünkü davarlar uzanabildiği yerleri yerler. Üst taraf kalır arkadaşlar. Uzanamadıkları yer. Oradan anlayabilirsiniz. Mesela bakın. Burada da tam tersi bir durum var. Gayet yerde şu anda şeyler. Ama burada eğer çok davar olsaydı, davar sürekli buraya gelseydi emin olun burada bu yaprağı göremezdiniz yani. Davar az olduğu için, yani az derken sadece bizde olduğu için, sürekli buraya da getirmediğimiz için yani şu an alt taraflarda da yapraklar var yani davarın ulaşabileceği yerlerde. Ha, davarın ulaşabileceği yerlerde yaprak olduğu zaman davarın da besili olduğunu anlayabilirsiniz yani bakımlı olduğunu. Çünkü yaprak varsa ne olur arkadaşlar? Keçiler de iyi olur yani. Evet, yavaş yavaş gidiyorum. Dalım yine geçmiş davarın altına. Adam.
Bugün biraz enerjik buldum zalımı. Dünkü gibi değil. Maşallah bugün hoşuma gitti. Hele de şu pamuğuyla bir çiftleşti mi ondan sonra daha değmeyin keyfimize. Evet arkadaşlar, çok uzatmanın bir anlamı yok. Yavaş yavaş şimdi köye doğru gidiyorum. Bir de yola koyduktan sonra çekerim. Videomuzu bitiririz. Evet arkadaşlar. Köye giderken müthiş bir şekilde bir canlıya denk geldim. Abi çok güzel bir şey. Peygamber böceği arkadaşlar. Muhtemelen, evet, kolumdan indi şu anda. Ama ben size yine sizin için elimi alacağım. Gel bakalım güzel şey. Aman Allah'ım. Dur dur dur, gitme dur. Ana atlıyor da. Atlıyordu arkadaşlar. Mükemmel bir böcek. Evet. Adın ne oğlum senin? Adını ne koyalım? He? Ne koyalım senin adını aslanım? Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten müthiş bir böcek. Şöyle odaklayabilirsem eğer. Dur oğlum, dur oğlum, gitme gitme. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Evet. Müthiş bir şey. Harbi müthiş yani. Rabbim neler yaratıyor. Daha yakından alabilirsem alayım arkadaşlar. Evet. Şu an keçilere bakıyor. Yani bunu doğada görmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Allah öyle güzel yaratmış ki. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Yani insan huzur buluyor diyebilirim.
Keçilere bakıyor şu anda. <laughs> Abi Rabbim sen neler yaratıyorsun. Evet arkadaşlar, salıyorum. Hadi git bakalım. Evet. Hemen şeye çıktı. Yani gördüğünüz gibi yeşillikte imkanı yok, görükmüyor. Evet, gitti arkadaşlar. Davar da ziyana girdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizi her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.